Sınav uygulamasına ilişkin bilgiler. Bu bölümde adaylar durumlarına ve ihtiyaçlarına uygun olan seçenekleri işaretleyeceklerdir. Soru kitapçığı okuma durumu. Bu kısım adayın genel okuyabilme durumunu ifade eder. Görme engelli adaylar soru kitapçıklarının kaç punto olacağını buradaki seçeneklerden birini işaretleyerek belirleyecekler. Ayrıca okuyucu istiyor seçeneğini işaretleyen adayların bu talepleri engel grubuna göre değerlendirilecektir. Herhangi bir işaretleme yapılmadığı takdirde adayın 9 punto soru kitapçığını okuyabildiği varsayılacak ve okuyucu yardımı verilmeyecektir. Cevap kağıdı işaretleme durumu. Cevap kağıtları standart boyutta 9 puntodur. Büyük punto kitapçık talebinde bulunan adayların bu durumu göz ardı etmemesi gerekmektedir. Adaylar standart boyutta olan cevap kağıdına işaretleme yapma durumlarına göre bu alanda ilgili yeri dolduracaklar ve adayların bu talepleri engel grubuna göre değerlendirilecektir. Cevap kağıdında işaretleme, kodlama yapamayan adaylardan merkezimizden işaretleyici talebinde bulunanlara işaretleyici görevli yardımı verilir. Sınavda işaretleyici görevli yardımı alan adayların cevap kağıdında kendisinin işaretleme ya da kodlama yapmasına izin verilmez. İşaretleyici yardımı talep ettiği halde sınavda cevap kağıdında işaretleme, kodlama yapan adayların sınavı geçersiz sayılır. Sınavda işaretleyici yardımı alan adaylara işaretleyici görevli tarafından soruların okunmasına izin verilmez. Sadece işaretleyici yardımı aldığı halde işaretleyici görevliden okuma yardımı da aldığı tespit edilen engelli adayların sınavı geçersiz sayılır. Sınavda işaretleyici yardımı alan adayların cevap kağıtlarıyla soru kitapçığının kapağı üzerindeki bilgiler salon görevlileri tarafından doldurulur. Sınav salon tercihi. Bu bölüm özel durumlarda yer alan sağlık sorunları ve sosyal uyum parantez içerisinde dikkat eksikliği, hiperaktivite, bazı ruhsal ve duygusal sağlık sorunları, otizm ve benzeri nedeniyle ihtiyaç duyulan tekli ya da toplu salon bilgisini içermektedir. Özel durumlarda belirtilmeyen sebeplerden dolayı tekli salonda sınava girmesi gereken adayların bu durumlarını dilekçelerinde belirtmeleri gerekmektedir. Adayların bu talepleri ÖSYM tarafından değerlendirilecektir. Sürekli veya geçici engel ya da sağlık sorunu nedeniyle okuyucu ve veya işaretleyici isteyen adayların atamaları tekli salonlara yapılmaktadır. Sınav salonuna erişim durumu. Adayların bu bölümde durumlarına uygun olarak verdikleri bilgiler sınav yeri atamalarında kullanılacaktır. Asansörü olmayan binalara veya giriş kat salonları dolu olan binaların ara katlarına yapılacak atamalar, adayların bu kısımda yer alan merdiven çıkabilir ve merdiven çıkmakta zorlanıyor bilgilerine göre yapılacaktır.